Evet, yine güzel bir günden Ödemiş'ten herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde mutfağımı temizlerken elime yaprakları sararmış, yırtılmış bu defter geçti. İşte Sezer ablanın kurabiyesi, Ayşe'nin böreği diye tadını, lezzetini çok sevdiğim tarifleri topladığım bu defterden sıkça yapmış olduğum, e, yoğurt tatlısı aklıma geldi. Ben öyle yazmışım. Aslında şambale görüntüsünde, e, irmikten yaptığım bir yoğurt tatlısı. Hadi önümüz bayram, e, hem bu tatlıyı yapayım hem de sizlere videosunu çekeyim dedim. Eski günlerin hatırına hemen malzemeleri tezgaha yerleştirdim. Şerbeti için beş su bardağı su, üç su bardağı toz şeker ve ince bir dilim limon. Diğer hamur malzemeleri gram ölçülerini de yazdım. iki su bardağı yoğurt, iki su bardağı toz şeker, biraz fıstık, biraz antep fıstığı, bir su bardağı iri kıyılmış ceviz, beş yüz gram irmik, bir su bardağı un, oda sıcaklığında üç yumurta, bir limon kabuğu rendesi, beş altı iyice dövülmüş karanfil, isteğe bağlı, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu gerekli. Şambali görüntüsündeki bu yoğurt tatlısının yoğurt malzemesini tabii ki evimde mayalıyorum. Bu yoğurdun yapımını kanalımda daha önce de paylaştım, izleyebilirsiniz. Şerbeti için üç su bardağı toz şeker ilave edelim. Bir su bardağı benim yüz yetmiş gram gelmekte çünkü herkesin su bardağı farklı büyüklükte olabilir. Ee, beş su bardağı da su ilave edelim. Bir su bardağı iki yüz miligram gelmekte ve çok ince bir dilim limonu da ilave ettikten sonra şeker eriyinceye kadar karıştıralım ve kaynamaya bırakalım orta ateşte. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısalım. Bu şekilde on dakika daha kaynamaya bırakalım. Derin çukur bir kabın içerisine oda sıcaklığındaki üç yumurta ve iki su bardağı toz şekeri, bir paket vanilyayı ilave edip önce el çırpıcı ile iyice çırpıyorum. Daha sonra, e, mikser yardımıyla, e, bir beş on dakika çırpıyorum. E, köpürüp, e, beyazlayıncaya kadar.
Tamamdır. Şimdi iki su bardağı e, yoğurt ilave edelim. E, iki yüz gram gelmekte benim bir su bardağı yoğurt. Biraz çırpalım mikser ile ve daha sonra yarım kilo irmik, bir su bardağı un iki yüz gram gelmekte, bir e, limon rendesi kabuğu, bir paket kabartma tozunu da ilave edip önce tel çırpıcı ile iyice çırpalım. Cevizi en son ilave ediyoruz ve daha sonra mikserle iyice çırpalım. Hamurumuzu çırparken biraz sohbet edelim. E, yoğurt tatlısının içerisinde irmiğe ne gerek var diyenler olabilir ama ben bu sarı yapraklı defterdeki tarif üzerine yapıyorum. Bir su bardağı da e, iri kıyılmış ceviz, beş altı dövülmüş karanfili de ilave edip çırptıktan sonra otuz santime kırk santim ebatlarındaki bu baklava tepsisini yağladım. E, hazırladığım hamuru döküyorum ve spatul yardımıyla düzlüyorum. E, ben tatlımın şambali görüntüsünde olmasını istediğim için e, büyük bir tepsiye döktüm. Siz daha küçük bir tepsi üzerine tatlınızın kalın olmasını isterseniz dökebilirsiniz. Ve üzerini e, ikiye ayırmış olduğum fıstıklarla süslüyorum. yüz seksen derece ısısına ayarladığım, önceden ısıttığım fırına e, bu tatlımı yerleştirdim. Alt rafına. E, altını yaktım sadece. Ben üstünü çalıştırmadım. E, bir saat yaklaşık pişirdim. E, siz kendi fırınınızın e, derece ve ayarını ayarlayabilirsiniz. Bir saat sonra altı da üstü de bu şekilde pişti. E, ve küçük küçük kürdan ile delikler açtım. E, beş su bardağı soğuk şerbeti sıcak tatlının üzerine döktüm. Üzerine bir fırın tepsisi yerleştirerek şerbetinin daha iyi çekmesini sağladım. Birkaç saat sonra e, dilimlemeye başladım. Soğuduktan sonra dilimleyiniz, yoksa sıcak sıcak parçalanır. E, ben küçük kareler halinde dilimledim. Şambali görüntüsünde ince dilimler de yapabilirsiniz. Dilimlediğim her karenin ortasına Antep fıstığı döktüm.
Antep fıstıklarının tatlıya yapışması için üzerini tekrar tepsi kapadım. Ee, ve birkaç saat sonra açtım. Şimdi servis tabağımıza alalım. İlk dilimleri parçalamamak için çatal ve bıçak ile alıyorum. Daha sonra spatül yardımıyla kolaylıkla çıkarabilirsiniz. üç tane servis tabağına aldım. Lezzetine baktım. Hem yoğurt tatlısı hem şambali tadı, görüntüsü, her şeyi yerli yerinde olmuş. Tabii ki buzdolabında iyice bekleyince, e, tatlımız soğuduğunda lezzeti daha güzel olacak. Artık şimdi YouTube'a yazıyorsunuz yoğurt tatlısı nasıl yapılır? Eskiden not aldığımız gibi sarı yapraklı defter mi kaldı? Bu defterdeki nota bakarak hasbel kader bu tatlıyı yaptım. Umarım size faydalı olur. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik başka videolarda buluşmak üzere. İzmir Ödemiş'ten hoşça kalınız, sevgiyle kalınız ve sağlıkla kalınız diyorum.